Sevgili arkadaşlar merhabalar. Size bugün yine çok güzel bir ürünle geldim. Bir el işi çantasıyla geldim. Hemen ürünümüzü şöyle göstermek isterim. Bakın elde taşıması çok kolay. Şöyle isterseniz evinizin içinde, isterseniz yolculuklarda derli toplu olması için şöyle tasarlanmış bir çanta. Arkadaşlar bakın buraya yünlerimizi koyuyoruz. Hemen burada şişlerimizi, şiş kablolarımızı arkadaşlar buradaki ceplere koyabiliriz. Kıvrılabiliyor. Burada da tığları koymak için yerimiz mevcut. Şöyle tekrar tekrar böyle koyalım. Yolculuklarda dediğim gibi çok vazgeçilmez bir ürününüz olacak. İsterseniz evin içinde de arkadaşlar örgünüz orada orada durmaktansa tek bir çanta içerisinde durması sizin için de çok büyük kolaylık ve ortadaki dağınıklığı kaldıran bir ürün olacak. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.